Selam arkadaşlar, ben Majester. Bugün top lane'de Trundle oynuyorum. <laughs> Trundle Red'e totem atar mısın? Hayır. <laughs> Abi sürekli chat banı falan yiyordum ya. Rank cezası da yiyordum. 5 maç dereceli maç giremezsin diyor, tamam mı? Ben de gidiyorum abi. Benim bu çalıya girdiğimi gördü bu arada Sett şurada. Gel lan. Gel. Köpek. Korktun mu? Aa! Yardım çağırıyor olabilir ha. Her neyse. Sürekli ceza yiyince arkadaşlar oyunları hızlı bir şekilde bitirmem gerekiyordu benim. Ben de Trundle'a başladım. Şimdi Trundle'ın bir leveli güçlü. Ama Sett'in de güçlü. O yüzden dikkat ediyorum. Az önce savaşsaydık savaşırdım da minyonun arasına girmem. Ben adamı ısırdığım zaman saldırı gücünü alıyorum adamın. Onun saldırı gücü azalıyor, benimki artıyor. O yüzden Trundle 1v1'de çok kuvvetli bir şampiyondur. Köpek. Ne oldu lan? Oğlum çok korkak bir adamsın. Oğlum sen nasıl Sett beyinsin lan? Sett dediğin savaşır. Haşindir. Şimdi ne yapıyoruz? Top lane diff'i koyuyoruz. Lane'e pushladım. Şu an ben özgürüm. İstediğimi yapabiliyorum. Nocturne'ü rahatsız edeceğim. Bak bak. Gel lan. Rahatsız mı oldun sen? Ha. Çok hasar yedik ha. Güzel. Şu adamı rahatsız et kardeşim. Bir daha gideceğim. Farm bize geliyor ama. <laughs> Smite'ı var tabii ki. E'si ile çıkardı bizi. Tamam. Zorladık adamı. Sett geliyor. Sett'i şey yapacağız. Lee Sin arkamızda. Tamam, gelmemiş. Adam Gromp'una git. Gromp'ta kesersin onu Lee Sin. Bu farmı biraz kırpmam lazım yoksa donduramayacağım. Ama çok zor ya. Tutamayacağım gibi. Tamam, flash'ını aldık. Tamam, çık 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 çık. Şimdi dakika 4.30'da attı o flash adam. Ne zaman gelecek? 5 dakika sonrası 9.30 arkadaşlar. Bunları hesaplamanız lazım. Özellikle jungle main'seniz benim gibi o kesin hesaplayacaksınız. Flash olmayan adama yapışmanız lazım.
Gel lan köpek. Bak nasıl kaçıyor ha. Aa. Abi setsin lan sen. Sett nasıl korkabilir benden ya? Alt tarafa 6 olmuş bir Trundle var karşında kardeşim. Keşke botumu bitirseydim. Yo. Flash'ın da yok. Tamam. Tertemiz. 6 olduk adamdan önce. O yüzden agresifimizi yaptık. Kestik adamı. Şimdi lane'i hızlıca pushlayabiliyorum Tiamat aldığım için. Ve Tiamat'la düz vuruş iptalini yapmayı unutmuyorsunuz. Shaco'daki gibi. Hemen jungle'ımızı yönlendiriyoruz arkadaşlar. Bunları alması için burada adam var. Yo. Abi sen onu nasıl kaçırabilirsin ya? Yaklaş lan. Köpek. Bu defansif oynayış nereden geliyor? Hangi YouTuber'ı izliyorsunuz lan? Ultisi var ha. Kulesine ters yönden yaklaşırsam. Aynen öyle. Sana hasar diyeceğim. Sana saldırması için. Tamam. Artık korkma lan, hasar yedik. Korkak, korkak, korkak. Aa, adam minyonu gelmeden şuraya girersem. Hadi. Base attığımı düşün. Ne olur base attığımı düşünme, gel. Hadi. Hadi güvendesin. Ne oldu lan? Kaçacağını mı sandın sen ha? Köpek. Şimdi en güzel yeri, Trundle'ın en sevdiğim yanı. OYALAYIN YARIYOM. Bak kulenin canına bak abi. Tiamat'la da iptal ettim. İki barikat anında bak. Anında. Çok hızlı pushluyorum Tiamat sayesinde ve süper. Şimdi peki top lane'i ezemediniz diyelim. Adam aşırı hani hiç yakalayamıyorsunuz. Ne yaparsınız? Lane'i pushlarsınız Tiamat'la. Mid'e falan roam atarsınız. Bir anda mid'i keserseniz iki kişi mid kulesine vurursunuz. Yine açarsınız oyunu bir yerden. Her türlü roamlayacaksın o zaman. Zaten kesemeyeceğim bir pick olduğunda sıçra hayalet yerine TP hayalet falan giriyorum. TP ile oynadığınızda mesela bottan itiyorsun. 5 kişi senin üzerine geliyor. Top'a TP atıyorsun, bir de top'tan itiyorsun falan. Tam tilt edeceğim. Şu an biz pushladık ya, dolaşma özgürlüğümüz var. Adamın yok. Ne yapıyorum? Şuraya Gromp'a bir tane totem attım. Nocturne'u görmek için.
Ben geri döndüğümde lane ortada zaten. Ne yapıyoruz? Ultimi attım. Adam kaçıyor mu lan? Kaçamazsın ya, kaçamazsın. Ha. Yavaşlatabiliyorum ve çok hızlıyım. İlk kulemizi alıyoruz. Dakika 12'de. Aa, abi o kuleyi nasıl savunamadın sen? Aa, ilk kuleyi alamadık. Rezalet ya. Sett. Canım. Tilt oldu bak. Salar mıyım lan ben onu? Gel. Sen hayırdır lan?
Ya oğlum.
Kule daha güzel. Bak bir tane vuramamışlar kuleye ya. Full can kuleye yaptığım şeyi izleyin. Uhuhuhu. Trundle bebeğim. O bıçar çok iyi ya. İkinci kuleler çok iyi para verir. O paramı bölme. Tamam Yasuo'yu Oğlum Yasuo'ya gitsene, mal mısın? Malphite'a R attım. Neden Malphite attım? Zırh oranı daha yüksek çünkü. Daha fazla sömürebiliyorum. Yasuo'ya girecekmiş gibi SS atıyorum. Yasuo'nun girip ölmesini izleyeceğim. <laughs> Farm alacağını mı sanıyorsun lan sen? İnşallah ölürsün Melis'in ama kesemeyecek. Aa kesti lan. Adamsınız lan. Yumi gel balım gel. <laughs> Bak sadece çalıyorlar ya. Bak hasara bak. Bak bak çalmaya geliyor. <laughs> İsim buradan yürüse yetişir. İnşallah görmez, o yüzden red'i aldım. Aha Nocturne ultisi güzel geldi ha. Benim aldığım görmüyor şu an. <laughs> Nocturne ultisi açıldı. Red var. Nocturne ultisi bitti. Red yok. <laughs> Ya Setin madara yaptık. Bir kuleye bak. Uf uf. Takım oyunu bitirmesin diyoruz. Benim yaptığıma bak. Ne yapacaksın? İnhibitörü açacak mısın? Tabii ki de açacağım. Oo ulti falan. Hayırdır lan?
<laughs> Bitirelim mi lan? Bitirebilir miyiz acaba? <laughs> Oyunun geldiği noktaya bak. <laughs> Hep siz mi çalacaksınız lan? <laughs> At koşturuyoruz lan. FF verdiler ya. Bu kadar yaparsan tabii. Yani izlediğiniz için teşekkür ederim. Arada Trundle videosu da gelir ya. Aşırı keyif alıyorum şöyle dalga geçmekten. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere. Videoların devamı zaten şart. Daha çok kandırma videolarına bayılıyorum kanka. Senin gibi TR'de oynayan yok. Ha, köpek. Kardeş, abone oldum, inşallah büyürsün. Muhabbetin sarıyor. Özellikle çerez diyorsun ya, ötüyorum. <laughs> Devam kankam. Konsept güzel bu arada, iyisin iyi. Ulan Adir. Fakirin gözü kör olsun. <laughs> Adam para yattı lan. Helal olsun. Adam. Tepkiler çok iyi. <laughs> Bu nick benim maçıma gelmişti. Ne biçim isim diye sövmüştüm ben.